Üzerinde bilinen 32.000 örümcek türü vardır. Örümcekler Araneae sınıfındandırlar ve 3 alt sınıfa ayırırlar.
Vay canına. Bu harika. Bu doğu sahilinin en gelişmiş elektron mikroskobudur. Bu gerçek olamaz. Hı.
3 alt sınıfa ait bütün araknitler de sürekli yiyecek arayışlarına yardım ederler.
Aa, bırak lütfen.
Delena örümceğini ele alalım. Sparsidae ailesinden. Onlar avlarını yakalamak için sıçrayabilirler.
Okul gazetesi için.
Hı hı. Sırada ağ örümcekleri var. Filistadidae ailesi. Kukulkania cinsi. Bu örümcek ipleri çok kuvvetli olan huni şeklinde karmaşık bir ağ örer. Bu ağ köprü yapımında kullanılan yüksek gerilim kablolarının aynısıdır.
Onu rahat bırak.
Bırakmazsam.
Bırakmazsan babası babanı işten kovar. <laughs> Babana mı söyleyeceksin? Ne dersin?
Burada neler oluyor? Bundan sonra konuşan ilk kişi bu dersten kalacak. Ben ciddiyim.
Bu ot örümceği.
Hadi gidelim.
Öylesine hızlı reflekslerle avlanır ki bazı bilim adamları kendisinin bile bir şeyi ancak yaptıktan sonra algılayabildiğini düşünüyorlar.
Bu çocukların hepsi aptal.
Bu bir erken uyarı sistemi.
Hı hı.
Buna örümcek hissi diyorlar.
Hey, şu örümceğe bak.
Bazı örümcekler bulundukları ortamın rengini alırlar.
Bu laboratuvarda dünyanın her köşesinden örümcek
Bu bir savunma mekanizmasıdır.
Peter, bunu bilmek istediğimi nereden çıkarıyorsun?
bulunur.
Kim istemez ki?
Yıllar süren titiz çalışmalar sonucu soya çekimi ve genlerin bir sonraki nesle aktarılmasını araştıran Kolombiya Genetik
Şimdi onunla konuşmanın tam zamanı.
<laughs> Hadi, onunla sen konuş.
Araştırmalar Enstitüsü. Şimdi elimizdeki DNA örnekleriyle bir zamanlar imkansız sanılan bir işe koyulduk.
Tamam.
Şimdi bir gün kendi DNA şifrelerimizi
İnanılmaz.
Evet, bence de öyleler.
çözebileceğimizi düşünün.
Onları seviyorum.
Ben de. Biliyor musun, örümcekler bazen bulundukları ortamın rengine bürünebilirler.
Öyle mi?
Evet, bu bir savunma mekanizmasıdır.
Biz bu laboratuvarda sentez yoluyla RNA molekülleri
Harika.
Evet.
naklederek tamamen yeni bir genetik şifre oluşturuyoruz. Ve 3 örümcek sınıfının genetik şifrelerini alıp genetik olarak yaratılmış bu 15 süper örümcekle birleştiriyoruz.
Burada 14 tane var.
Anlamadım.
Bir tanesi kayıp.
Evet.
Aa, evet. Herhalde araştırmacılar şimdi onun üzerinde çalışıyorlar.
Bunun Doğu sahilinin en büyük elektron mikroskobu olduğunu biliyor muydun?
Aa.
Siz ikiniz kadının bütün sunumu boyunca konuştunuz. Şimdi sana nasıl dinleyeceğini anlatayım. Bak Osborne, o özel okullarda ne yaptıklarını bilmiyorum. Ama Midtown Lisesi'nde... Hadi yürümeye devam et. Merhaba. Fotoğrafını çekebilir miyim? Bir öğrencinin fotoğrafına ihtiyacım var.
Tabii, olur. Nerede durmamı istersin?
Pekala.
Burada mı?
Evet, böyle çok iyi.
Beni çirkin gösterme.
Bu imkansız.
<laughs>
Ah, harika.
İyi mi?
Evet. Harika.
Hadi Mary Jane, gidelim.
Bekle. Teşekkür ederim. Parker, hadi gidiyoruz.
Yeni türler.